Merhaba arkadaşlar. Ben Mersin Kayacan Bilgisayar'dan Osman. Biraz önce İlhami Bey var bizim müşterimiz. Geldi benim televizyonda flash belleğimde mesela daha önce burada bir iki tane MP4 dosyası vardı. Şu anda değiştirdim aslında ama önce ben bir test edeyim dedim. Şimdi arkadaşlar televizyonda izleyemiyor tabii ki. Uzantısı AVI olduğu için. Bunu MP4 yapmamız lazım. Genelde eski televizyon olduğu için MP4 destekli, AVI destekli değil. Nasıl yapmamız lazım normalde arkadaşlar? Buraya geliyoruz. MP4 yazıyoruz. Tamam diyoruz. Evet diyoruz. Tekrar tekrar tek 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 MP4 yapana kadar arkadaşlar bir toplu komut dosyası var arkadaşlar. Şimdi burayı silelim arkadaşlar. Burayı kafanız karışmasın. Sağ tıklayız. Yeni ve metin belgesi açıyoruz. Bu arada Windows 10 kullanıyorum arkadaşlar. Yazacağımız komut şu arkadaşlar. Çok basit. Ren yani rename, ismi değiştir. Kısacası rename de yazsan, yani rename de yazsanız kabul eder. Ama ren yıldız, yıldız demek tabi yıldız nokta demek arkadaşlar. İlk ismin baş şeylerini herhangi bir şekilde değiştirmiyor. Mesela buradaki P807 0269 yıldız yaptığımız zaman isimler baştaki soldaki noktadan önceki dosyalar tamamen aynı kalıyor. Avi değiştir yıldız nokta avi tekrardan aynı isimde kalsın ama uzantısını mp4 yap kardeş diyoruz. Bunu kontrol veya kaydet dediğimiz zaman arkadaşlar ne olur? Bu text dosyası olur. Text dosyası olduğu zaman çift tıkladığın zaman bu dosya gelir, bizim işimize yaramaz. Burada yapacağımız dosya farklı kaydet yapıyoruz arkadaşlar. Buraya istediğiniz şekilde isim verebilirsiniz. Uzantı değiştir ama buraya dikkat edin arkadaşlar. Nokta bat. Toplu komut yani dosyası genelde. Eskiden biz DOS ortamında hep bunları bu şekilde yazardık. Uzantı değiştir nokta bat. Kaydediyoruz. Aynı klasör içerisinde uzantı değiştir nokta bat. Bakın arkadaşlar. Herhangi bir şekilde kayıt durdurmuyorum. Avi. Bakın hepsi uzantısı avi. Uzantı değiştire çift tıklıyorsunuz. 1, 2, 3 olmadı. 2 saniye içerisinde nokta mp4 bütün AVI uzantılarını mp4 yaptı arkadaşlar. Bakın MP4. Şimdi ola ki MP4'ü AVI yapmak istiyorsunuz. Ne yapacağız? Uzantı değiştir. Bu sefer text dosyasını kullanmayacağız. Zaten elimizde bir tane bat dosyası var. Bunu düzenle yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Bütün MP4 dosyalarının ismi aynı kalsın. Uzantısı nokta mp4 olan dosyaları uzantısı gene aynı kalsın. Bize AVI yap. Ctrl S yapın. Kaydedin. Ve çift tıklayın arkadaşlar. 1 ve 2 saniye içerisinde bütün dosyalar AVI oldu ve herhangi bir şekilde bir görüntü kaybı oluşmadı. O konuda rahat olun. Ama bizim bu şekilde teslim edersem müşterime aynı şekilde ne yapıyoruz arkadaşlar? Ren bütün AVI uzantılarını nokta mp4. Şimdi arkadaşlar burada AVI, buradaki AVI olduğu için MP4'ü siz yani Xvid daha farklı şekilde yapabilirsiniz, mod yapabilirsiniz ama genelde en çok televizyonlar AVI ve MP4'ü desteklediği için bu ikisi arasında ben tercih ettim genelde. Ctrl S, çünkü yani tercih etme olayı değil arkadaşlar. Televizyonumuz MP4 eski model olduğu için ancak MP4'ü destekliyor. Ctrl S yapıyorum arkadaşlar. Uzantı değiştire çift tıklıyoruz. 1-2 saniye içerisinde bütün dosyalar MP4 oluyor.
C-H-I-N-G.